Merhabalar. Yıllarca ders verirken gördüm ki toplama ve çıkarma öğrenirken matematiği çok seven o çocuklar iş çarpmaya gelince hemen matematikten korkmaya başlıyorlar. Korkmayın, her şeyin bir kolayı var. Anlatıyorum. Çarpımlara önce en kolay iki tanesiyle başlayalım. Bir tanesi sıfır, bir tanesi de bir ile çarpmak. Sıfırla çarpmak benim en sevdiğim. İlkokuldayken öğretmenim söylemişti, yutan eleman. Buraya çok büyük bir sayı yazabilirim. Kaç basamaklı olduğunun hiçbir önemi yok. Bunu sıfırla çarptığım anda cevabım sıfır oluyor. Sıfır yanına sayı yazılan her sayıyı yok edip sıfırlar. Gelelim bire. bir biraz daha insaflı sıfıra göre. Bir sayı yazdığımızı düşünüyorum. Bunu bir ile çarpıyorsak cevap her zaman yazdığımız sayıdır. Mesela yine büyük bir sayı düşüneyim. Cevabım yüz altmış yedi çarpı birden yüz altmış yedi olur. Neden? Çünkü dedik ki eğer bir sayı bir ile çarpılıyorsa cevap her zaman sayının kendisidir. Neden böyle büyük sayılarla başladın? Biz daha rakamlarla çarpmayı bile bilmiyoruz diyebilirsiniz. Tam da bu yüzden korkmanıza hiç gerek yok. Sıfır yutuyor, cevap her zaman sıfır oluyor. bir ise yazdığınız sayı her neyse aynı cevabı veriyor. Tamam, rakamlarla da deneyelim. bir çarpı bir, bir çarpı iki, bir çarpı üç, bir çarpı dört ve devam edebilir. bir, iki, üç ve dört. Neden? Hemen başka bir renkli kalemimle göstereyim. Ne demiştik? Ne ile çarpılırsa aynı cevabı veriyor. bir ile çarpıldı, bir dedi. iki ile çarpıldı, iki dedi. üç ile üç, dört ile dört. beş ile beş, altı ile altı, yüz ile yüz, bin ile bin. Hileli olabilir evet. En kolay iki tanesiyle başladım. Ama gerçekten çarpmadan korkmanıza hiç gerek yok. Devam ediyoruz. Şimdi ikilerle çarpmaya bakalım. İki de birazcık ezberlemek zorunda olduğunuz bir bölüm olabilir. Ama aslında belki oyunlarınızda kullanıyorsunuz. Böyle çifter çifter gitmeyi. Niye çifter dedim? ikiye iki ile çarpılmak, ikiye bölünebilmek çift sayı. Yani ikiz gibi bir ve iki. iki iki olmak.
Ne demek istiyorsun? Anlatalım. Şimdi öncelikle iki ile çarpma kuralı için ilk yapacağım şey böylece burayı iki kolona ayırmak. Bu ilk kolonum beşe kadar. Bu da ikinci kolonum. Şimdi birazcık hile yapıyorum. Şöyle ki önce ilk dört tanesine sıfır koyuyorum. Sonra beş tanesine bir koyuyorum. Ve en sonuncusuna iki koyuyorum. iki, dört, altı, sekiz, sıfır. Pembeyle yazdığım her şeyi şimdi yan tarafa yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz, sıfır. Evet, sıfırlar ve birler kadar kolay değil. Birazcık hatırlamanız gereken şeyler var. Ama belki dediğim gibi oyunlarınızda çift çift sayarken iki, dört, altı, sekiz diye kullanıyorsunuzdur. Kullanmıyorsanız da bu tabloyu yaparken aklınıza şöyle bir şey getirebilirsiniz. Evet, ilk dört tanesine yanına sıfır koydum. Yani hiçbir şey koymadım da sayabilirsiniz aslında. Birazcık aklınıza gelsin diye hani sıfır, bir, iki diye gidiyor ya rakamlarımız. Sonra beşten başlayarak bir yazmaya başladım. Ve buraya yazdığım iki, dört, altı, sekiz, sıfır sıralamasını birebir yan tarafa da yazdım. Bu arada onlarla çarpmayı anlatacağım ama hazır yeri gelmişken söylemek istiyorum. Burada on sayısını görüyorsunuz. onla çarpmak her zaman çarptığınız sayının yanına sıfır koymak demektir. Arada unutursanız neye, neyi ezberliyordum, en sonda ne vardı, en başta ne vardı diye belki buradan başlayıp sonra terse doğru gitmeyi de düşünebilirsiniz. Kime nasıl kolay geliyorsa. Eğer anlamadığınız bir yer olursa soru sormak isterseniz yorum yapmaktan çekinmeyin videonun altına. Devam. Şimdi sıra üçlerde. Tablo gelsin.
Tabloyu bu sefer üçe ayırdım. ikide ikiye ayırmıştım beşe kadar. Bu sefer üçe ayırdım. Tabii ki üç çarpı onu yazmadım daha. Bu kısmı ezberliyorum tabii ki de. Önce yine geçen sefer yaptığım gibi yapayım. Sıfırlar, birler ve ikiler koyayım buraya başına. üç çarpı bir, üç. üç çarpı iki, altı. üç çarpı üç de dokuz. Şimdiki yöntemim birazcık kafa karıştırıcı olabilir. Ama aslında öğrendikten sonra şunu fark edeceksiniz. Biz tabii ki neden böyle yöntemler veriyoruz şu anda? Yazarak öğrenmeniz için ve yazarak öğrenirken birazcık size kolaylıklar sağlayabilmek için. Aslında her şeyi günün sonunda ezbere bilmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Ama oldu ya unuttunuz, sınava girmek üzeresiniz, heyecanlandınız. Mutlaka hemen tıp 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 yazıp işlemlerinizi daha kolay ve güvenilir bir şekilde çözebilmeniz için bu yöntemleri veriyorum. Şimdi üç. Hemen şunu düşüneceğim. Birin yanına öyle bir sayı yazmam lazım ki toplamları üç etsin. Kaç? iki. Birin yanına öyle bir sayı yazmam lazım ki toplamları altı etsin. beş. Birin yanına öyle bir rakam yazmam lazım ki toplamları dokuz etsin. sekiz. Şimdi aynısını burası için de yapacağım. ikinin yanına öyle bir rakam yazmam lazım ki toplamları üç etsin. altının yanına öyle bir rakam yazmam, pardon, ikinin yanına öyle bir rakam yazmam lazım ki toplamları altı etsin. Kaç? dört. ikinin yanına öyle bir rakam yazmam lazım ki toplamları dokuz etsin. yedi. Her şeyi öğrettin İpek. on nerede? Onu da az önce söylediğimiz yöntemle yapabiliriz. Çarptığımız rakam ya da sayı fark etmez. Yanına bir sıfır koymak demekti. onla çarpmak. Tata! Devam. Bunu söylediğim için üzgünüm. Ama dörtlerle çarpmayı gerçekten ezberlemek zorundasınız. Benim kafamda kolay bir yöntemim bile yok <laughs> gerçekten. Ama beşlerin var. Beşlerle çarpalım hadi. Tablo gelsin. Tata! Şimdi bakalım öğrendiniz mi diye. Birlerle çarpma kuralımız neydi? Ne görüyorsam aynısını yazacağım. Beşle çarpıyorsam burası beş. Terse gideyim. Onlarla çarpma kuralım neydi?
Gördüğüm rakamın ya da sayının yanına bir tane sıfır koyacağım. İşte bundan sonrası çok eğlenceli. Hemen başlıyorum. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört. iki, iki yazdım bunları. beş ile başladığı için bir sıfır, bir beş, bir sıfır, bir beş, bir sıfır, bir beş, bir sıfır, bir de beş. Beşlerle çarpmak gerçekten çok kolay. Sonu ya sıfır ya beş oluyor. Çarptığımız sıralamaya göre hemen bakabiliriz. beş, sıfır, beş, sıfır, beş, sıfır, beş, sıfır, beş, sıfır. Çok merak ediyorum hangisinden başlamıştım. Hemen bir ile nasıl çarptığımı ya da on ile nasıl çarptığımı hatırlayıp yukarı doğru çıkıyorum. Altılarla ve yedilerle çarpmak için size iyi haberlerim yok. Yine o kısım ezber. Ama sekizlerle ilgili size iyi bir haberim var. Bu sefer fıtı fıtı yapmayacağım tablo için. Yazıyorum gözünüzün önünde. İki kolona ayırıyorum yine. Bu ilk kolonum. Sonra evet. Hemen bir renk değişimi yapıp hatırlayalım. Şimdi kolay yolum aslında hem var hem yok. Şöyle ki zaten bunu biliyorum. bir ile çarpmak ne demekti? Hemen kendisiyle. on ile çarpmayı da biliyorum. Yanına bir sıfır koymak. Gerisi şöyle ilerliyor. Önce yazıyorum. bir, iki, üç, dört. Bıraktığım rakamla devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekizi de burada buldum. Bu taraf rakamlarımı da farklı bir renkle yapayım. sekizden ikişer ikişer geriye doğru sayarak gidiyorum. sekiz, yedi değil altı, beş değil dört, üç değil iki, bir değil sıfır. Burada sonda gördüklerimi hop buraya geçiriyorum. sekiz, iki düştüm. Hop.
Bitti. Bu sefer tablomla geldim. Sıra dokuzlarda. Dokuzlarla ilgili benim kullandığım birçok yöntem var. Parmaklarınızı nasıl kullandığınızı da göstereceğim çarpım yapabilmek için. Tablodan ilerlersek <clears throat> dokuz çarpı biri biliyoruz. biri hangi sayıyla çarparsam ya da hangi rakamla aynı kendisi oluyor. onla çarpmayı da biliyorum artık. Yanına bir sıfır koymak. Sonrası çok eğlenceli. dokuzu hangi rakamla çarpıyorsanız bir küçüğünü yazıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzum da burada. Sonra tam tersini yazıyorum. Buradan başlayarak. Sıfırdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzum da burada. Diyeceksiniz ki neden böyle bir şey yaptım ya da unuttum. Hemen dokuz ile beşi çarpmak istiyorum. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz kolaylık olarak. dokuzu ne dedik? Mesela sekiz ile çarpmak istiyorum. Hemen sekizden bir küçük olan rakamı yazıyorum. yedi. yedi ile kaçı toplarsam sonuç dokuz eder. ikiyi. Şimdi fark edebilirsiniz. bir artı sekiz dokuz, iki artı yedi dokuz, üç artı altı dokuz, dört artı beş, beş artı dört, altı artı üç, yedi artı iki, sekiz artı bir ve dokuz artı sıfır. Yani ben size aslında dokuz ile çarpın dediğimde söylediğim rakamın bir küçüğünü alıyorsunuz. Diyelim ki beş dedim. Bir küçüğü dört. dört ile kaçı toplarsam dokuz eder? Hmm, beşi. Hop kırk beş. Parmaklarımızla nasıl yapıyoruz peki? Ellerimizi önümüze koyuyoruz. Her zaman saymaya sol elimin serçe parmağından başlıyorum. Diyelim ki sol elimin serçe parmağından başlayacağım ve dokuz ile beşi çarpacağım. bir, iki, üç, dört, beşinci parmağımı kapattım. Kapattığım parmağımın sol tarafında kalan parmak sayımı yazıyorum. dört. Sonra da sağ tarafında kalan parmak sayısını yazıyorum. beş. Demek ki dokuz kere beş kırk beşmiş. Bakıyorum. Doğru. Başka bir tane deneyelim. dokuz ile sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapattım. Bu kapattığım parmağımın sol tarafında kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. yedi. Sağ tarafında kalan da iki. Hop yetmiş, hop iki. Bakıyorum. Doğru. Ve sıra onlarda.
Onlarla çarpma yapma işlemini aslında öğrendiniz bile diğerlerini yaparken. Çünkü bir sayıyı ya da bir rakamı onla çarpmak yanına sadece bir sıfır eklemek demek. Bunun için tablo bile yapmama gerek yok. Yazalım. Diyelim ki üç çarpı on. üçüm var. Yanına bir sıfır koyuyorum. Hop oldu. Peki acaba bunların yerlerini değiştirsek? Yani on çarpı beş yapsak. Bir şey değişir mi? Hayır, değişmez. Çarpmada ben sayıların yerlerini değiştirebilirim. beşi önce, onu sonra yazmam. Yani sıralama benim hayatımda hiçbir şey değiştirmiyor. beş ile çarpıyorsam beş, yanına da bir tane sıfır koyuyorum. Hmm, o kadar büyük bir sayı yazalım ki kimseler çarpamasın. Ama bence siz çarpabilirsiniz. Yazalım. Aklımıza gelen rakamları yan yana dizelim ve üç yüz doksan yedi bin altı yüz elli iki diye bir sayı buldum. onla çarpıyorum. Ne yapacağım? Bütün bu rakamları tek tek yazacağım. üç, dokuz, yedi, altı, beş, iki. Yani üç yüz doksan yedi bin altı yüz elli iki. Hop yanına bir sıfır koyacağım. Oldu bitti. Onlarla çarpmak gerçekten çok kolay. Sadece yanına sıfır ekliyorsunuz. Bu da benden size bir bonus olsun. Normalde okullarda her zaman çarpım tablosu ona kadar öğretilir. Ama benim size hediyem on birler. Hatta bununla ilgili epeyce dışarıda hava atabileceğiniz bir de yöntem öğreteceğim. Öncelikle tablomu yazdım, görüyorsunuz. Bir sayıyı on bir ile çarpmak demek, çarptığınız sayıyı yanlış, rakamı ne demek bu? Rakamları hatırlarsak eğer sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bizim rakamlarımız. dokuzdan sonra gelen her şey sayı. Neden? Çünkü bu rakamları kullanarak yazıyoruz. Mesela on, bir ve sıfır. on birin rakamlarla çarpılması çok kolay. bir ile çarpılıyorsam kuralı biliyorsunuz. Aynısını yazıyorum. iki ile çarpılıyorsam hangi rakamla çarpılıyorsam o rakamı iki kez yazmak. üçü iki kez, dördü iki kez, beşi iki kez, altıyı iki kez, yediyi iki kez, sekizi iki kez, dokuzu iki kez, onu iki kez diyemedim. Neden? <clears throat> Çünkü on bir sayı, rakam değil. Dikkat. onla çarpma kuralını biliyorum ama sonuna bir sıfır eklemek. on bir, hop sıfır ekledim. Şimdi gelelim hava atacağımız yönteme.
Belki de daha okullarınızda iki basamaklı sayıları çarpmayı öğrenmediniz. Belki de değil, muhtemelen öğrenmediniz. Ya da belki bu videoyu seyredenler yaşınız büyük, belki yetişkinsiniz. Benim tanıştığım birçok arkadaşım bile, hatta kocam bile bu yöntemi bilmiyordu. Hadi anlatayım size. Diyelim ki elli dört sayısıyla on biri çarpacaksınız. Nasıl çarparız? Hem de kafadan ve çok kolay. Buraya yazdığınız elli dört sayısını ikiye ayırıyorsunuz. beş ve dört. Ortaya da ikisinin toplamını yazıyorsunuz. beş ve dördün toplamı olan dokuz. beş yüz doksan dört. Diyelim ki otuz altı çarpı on bir yapacaksınız. Hemen ayırıyorum. üç ve altı. Toplamları kaç etti? dokuz. yirmi bir. on bir ile çarpacağım. iki, bir. Ortaya da toplamı yazacağım. Ama bazen şöyle bir şeye dikkat etmeniz gerekebilir. Diyelim ki yetmiş üç. yedi ve üç ayırdınız. Fakat toplamı on etti. Ne yapıyoruz on ettiğinde? sıfırı ortaya yazıp bunun yerine sekiz yazıyoruz. Evet, artık on birlerle çarpmayı biliyorsunuz. Bir bonusunuz oldu. Ne kadar çok kolay yöntem biliyorsanız o kadar hızlı işlem yapabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Yeni konularla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Bugün size çarpım tablosunu daha kolay ezberleyebilmeniz için bir takım yöntemler gösterdik. Zorlandığınız başka konular mı var? Başka sorularınız mı var? Matematiği sevmekle ilgili birazcık teşviğe mi ihtiyacınız var? Merak etmeyin, diğer videolarda anlatıyorum.